Merhaba arkadaşlar, Gelen Uygulaması'nın gerilimli ve korkunç bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dead Space'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Berkant ve yanımda Sabri var.
Merhaba.
Ee, evet, lanet olası Dead Space yine karşınızda. Çünkü hiç istememize rağmen tamı tamına otuz üç like geldi. Yok otuz dörttü pardon.
Hiç istemememize rağmen dikkatinizi çekerim.
<laughs> Bence o yüzden bir daha video istemiyorum. Like istemeyelim.
Yani evet.
E şimdi başlayalım bence. Çok sıkmayalım sizde. Pekala. En son Dead Space'te oynamıştık. Yani şey burada kalmıştık ve geçememe rağmen sinir krizine girmiştim. Ee, bu arada alt yazıları da eklemiş bulunmaktayım. Bence gidip bakın. Şimdi başlayalım. Ama nasıl açıldığını da unuttum. Pekala koşalım.
Tekrar sinir krizine girebilirsin bence.
Bence de çok korkuyorum çünkü. Şurada bir tane şey geliyordu. Aynen. Anladım. Oldu. Oldu galiba.
Ne, ne diyorsun?
Hayır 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 hayır. Allah belanı versin. Ya bileydim böyle olacağını. Çok korkuyorum. Oldu galiba. Aynen öldü galiba. Olsun biz be, gel hadi ben bir parçalayayım deme abi. Ben seviyorum böyle parçalamasını.
Evet.
Biraz yüksek sesle konuşsa abi çünkü kulaklık duymayabilir.
Peki.
Tek ama ama ama, ama yanağıma girdin.
Deniyorum. Da böyle biz yani böyle sanki öpüşecekmişiz gibi duruyoruz da pek hoş olmadı yani.
Tövbe estağfurullah, git başımdan. Tamam biraz uzak.
Peki uzaklaştık.
Eline çekersin. Ha tamam kaçalım. Hadi kaç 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 kaç. Arkadaşlar ezberledim. Oha yanıyorum ben burada.
Selam canım baksana, alev alev yanışıma.
Aa.
Senin çok ateşli olduğunu biliyordum.
<laughs> Arkadaşlar dayanamadım bile. Artık yok artık. Hiç olmazsa diğer bölümlerde yani canavarlarla da ölüyordum. Şimdi yanarak öldüm. Lanet olsun.
O kadar lanet okuma, sonra bize geliyor. <laughs>
Şunu parçalayayım. Parçalayabiliyorum. Ben açarım seni bak şimdi, gel bakayım. Gel bakayım arkadaşım sen gel. Gel parçalanmıyor salak. Koskoca canavarları öldürüyorsun. Ya ben unuttum bunun fonksiyonlarını arkadaşlar. Site yoktan dolayı artık bu son videolarımız olabilir.
Ya güneş acayip vuruyor. O yüzden.
Son videomuz derken kanalı bırakmıyoruz.
Yok yok.
Sadece uzun bir ara vereceğiz. O kadar.
Yani bir buçuk bir ay süre vereceğiz yani. O kafasını koparttım adamın. İşte böyle arkadan ağlama sesleri geliyor bak yine. Demez abi.
Evet. Gerçekten de çok kanlı bir oyun olduğunu söylemiştin ama ben dehşet oyunlar listesinde bunu bulamadım.
Hayır, ben görüyorum her zaman bunu. Bütün her yerde görüyorum.
Hı. Belki de ben bulamadım. Bir şey bulmak konusunda pek iyi değilimdir de.
O senin sorunun abi. Ah.
Bu kaçıncı deneyişimiz oldu?
Altı falan olmuştur. Ama şu anda iyi yapabileceğim konusunda gerçekten şüpheliyim. Çünkü diğer videolarda bile yani alışma, alışmama rağmen öldürememiştim. Bir de bunun mouse çok kötü ya. Oha, kafa, kafasından vurdum. Helal lan bana.
Dur. Lan birbirlerini dövüyorlar.
Çok hızlılar ya. Özür dilerim. Aha ya, yemin ediyorum bıktım ya. Bir can şeyi bulsak aslında iyi olur.
Adam ekmek keser gibi kesiyor seni.
Haklı olabilirsin. Ama yine bu videoyla uğraşmak istemiyorum. O yüzden bir tane şey bulmak istiyorum. Can vesaire. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz düşük canımız. Diğer videolardan kalma. Ya bir de yapıyorsunuz madem, neden tam tam can vermiyorsunuz? Evet, şimdi şey çaldı. Yemin ediyorum.
Zil çaldı.
Hıyar mı çıktı? Hayır. Laf.
Ben şu kapıyı kapatıp geleyim.
Evet, sen kapat gel onu. Çünkü olmuyor böyle. Yani hiç olmuyor. Eh. Arkadaşlar bu videoda sıkılabilirsiniz ama yapacak bir şey yok artık. Sinir krizine gireceğim. Öyle daha komik oluyor. Sinir krizine girmek benim hoşuma gidiyor. Bence eğlenceli bir şey. Evet, manyak bir insan olduğumu da söylemedim. Ya bir tane can yok.
Şurada bir yerlerde sen can görmüştün ama sanki önceki bölümde.
Can hatırlamıyorum ben ya. Hiçbir zaman gördüğümü hatırlamıyorum da. Şu sürekli.
O geçen bölümde aradığımız şey neydi? Kaydetme tuşu muydu?
Aynen. Ve tam arkamızdaydı. Sonra oradaydı işte. Şöyle. Işık da çok az ya.
Yani bu oyunu korkunç kılan şey o zaten.
Bize
Baksana şu canavarın tipini. Bu korkunç olacak değil yani.
bir tane de şey bulamadım ki ya. Evet, şöyle. Koşamıyorum da. Bu ne kadar yavaş koşuyor ya. Sen de böyle olmaz bu yani. Bu kadar yavaş koşarak olmaz yani.
Biraz spor yapsaydı adam.
Bize de dandik karakter denk geldi. Gerçi bu oyunu böyle, bu şekilde bitirenler de vardır büyük ihtimalle.
Doğru olabilir. Dead Space'in iki ve üçüncü oyunu da var. Onları çekeceğiz de nasıl çekeceğiz bilmiyorum. Yani o cesaret yok bende.
Ve o bilgisayar da yok.
Var, hayır kalır bence.
Ama bu kadar iyi kaldıramayabilir yani. F P S sorununda yaşayabiliriz.
Aynen ama yapacak bir şey yok. Ama şu anda parçalanacağız gibime geliyor. Hadi dostum, hadi dostum oldu.
Tokatçı diye bir oyun biliyordum. <laughs> Adama tokat atıyorum böyle, ona benziyor.
Hadi bir tane bir tane güç şeyi, bir tane can verseniz ölür müsünüz? Hadi dostum, hadi dostum, öl artık, öl, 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 öl.
Bu sefer yapacak gibisin. Kafadan indir indir, helal. Hadi hadi indir, aynen.
Öldü. Ve
Şu bölümü geçelim. Lokum da atacağım. Ama yemin etmiyorum, çarpılabilirim. Bu adam hala ölmedi mi?
ölmemiş ya. dokuz can yemin ediyorum. Ama buraya geldik vay be. Sonunda. Ya da ters yöne mi gidiyoruz acaba? Allah çok ağlarım. Ve heh, doğru gidiyor, gidiyormuşuz. Artık zeki bir insanım. Canım lazım. Canım yoksa abi. Bir kaydedeydik ya.
Aynen.
Ay hayatımın hatasını yaptım galiba. Gidip ben gideyim, ben kaydedeyim ya. Kaydedeyim. Bir yerdim. Ya beni çağırıyorlar. Sen, sen bakar mısın ya? Evet. Bir şeyler konuşuyorlar. Şurada. Heh. Arkadaşlar. Evet. Evet, şöyle bazı sorunlar karşılaştık. Ee, annem domates istiyor ve Sabri de domatesin nerede olduğunu soruyor. Böyle şey olur mu ya? Hey Allah'ım yarabbim. Biz neden böyleyiz Sabri? Evet, Sabri olmadığı için kendi kendime konuşmak zorunda kalıyorum. Ne kadar da salak bir insan yani. Sabri yine asansöre binmek zorunda kaldım. Evet, asansörler. Asansörleri severim. Tek başıma korkuyorum.
Allah'ım inşallah bir şey gelmez. Allah'ım inşallah bir şey gelmez. Allah'ım inşallah bir şey gelmez. Ve şu anda yaşayabilirsem çok sevineceğim. Ve güneş her yere vuruyor. Store'a geldik yine. Açacak store. Daha girmeme izin ver. Pekala dostum. Ee, Açacak store. Shop'ta bir şey var mı? Ha, lan gun. Şuradan bir health almam lazım. Ee, health yok mu ya? Power mod, static mod, bilmem ne bilmem ne, plazma enerji, full line gun. Şunları alalım. Aynen. Hayır. Almadım mı? Aldım. Pardon. Şimdi çıkalım ve yolumuza devam edelim. Switch weapons. bir, iki, üç, dört. Dur bakayım. Kaç tane silah var ki? Aa, birkaç tane daha silah buldum. Yaşasın özgürlük. Ana. Güzel bir silahmış. Ben sevdim bu işi. Sabri gelsin de bir ona müjdeli haber vereyim. Ama canım çok az arkadaşlar. Şu sırtımdaki şeyler bana can veriyormuş galiba, öğrendim. Dur bakayım, bir tane oturacak yer ama yok. Eh. Evet. Şimdi Sabri kapıda kaldı ve ona yardım etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, herhalde bu en kötü en kötü videolardan birisi olacak. Ama bitirdim yerimi. Bitirdik Sabri. Bitirdik ve yeni şey buldum. Aa, yemek de getirmişler.
Evet, mükafatımızı pişi olarak aldık.
Evet, ben alamayacağım çünkü ellerim yağlı. Ağzıma versene Sabri. <laughs>
Ağzına vermekte bir uzmanlığım vardır. Buyurun.
Hayır hayır, boş ver.
Peki.
Hadi.
Tamam.
Bakın bak, yeni silahımız da var. Yeni silahlarımız var. Ben hiçbir şey göremiyorum. Nereye gidiyoruz? Ya bu bir yerde göstermiyor. Aa, canımız yükselmiş. Teşekkürler Türkiye. Anam, yer göstermiyor bu. Buradan gidebilir miyim? Hayır. Ben neden artık uzaklaşamıyorum buradan? Buradan gitmek istiyorum. Hayvanlar ya. Aa, bu kim? Aa, kız. <laughs> Sabri.
Efendim.
Yerde bir kız gördüm.
Ne ima etmeye çalışıyorsun?
You would come. Aa, ben bunları okumadım daha. Okuyacaktım. Pardon. Yine teknik hatalardan dolayı. I saved for you. Ha. Can I go now?
Bir şey de güzelmiş ya. Berkant oyundayken hazır bütün bir şeyleri götüreyim de. Ona kalmasın.
Ben ne yapacağım? Ha, öldü kadın. Sen bana lazım mı? I am not. Grab item. F. Niye atıyorum ben F'imle? Sabit tıkınıyor burada. F'le alayım seni, gel. Gel F'le. Gel bakayım. Ben kimi kurtaracağım anlamadım ki. F F F F F F F. Aa, ben ne yapıyorum böyle? Ha, şöyle bir şey yapacağım galiba. Ah. Kadın. Kadın gel buraya. Gel buraya kadın. Ah ah ah, taşıyabiliyorum. Taşıyorum onu. Sabret.
Kadını mı taşıyorsun?
Evet. Kadın taşıyabiliyorum. Vay.
Berkant kız kaçırıyor.
Ha taşıdım. Yaşasın özgürlük. Oo, ne kadar güçlü.
Ağzım doluyken de konuşmak istemiyorum ya.
Va eh. Uf, ne güçlü silahmış. Sevdim bu silah. Sevdim bu silah. Sen de gel kadın. Gel buraya kadın.
Keşke konuşabilsem. Berkant'a bayağı laf çakardım.
Eş. Ah. Ya sen ne özürlü silahsın diyordum. Ama sen bana lazım, sen iyi bir silahsın. Sana güveniyorum. Silah. Hadi silah. Silah. Başardım silah. Kadın gel buraya.
İkişer tane şu bilgi alayım.
Kadın gel buraya. Kadın ne yaptın sen? Ben şunu da alayım. Aldım seni. Gel bakalım. Kadın senin. Kadın. Kadın. Kadınlar. Kadınlar. Açıl. Ha, kadın düştü. Ben yenileyim şu silahı. Yenilenmiyor. Allah kahretsin. Boşta kaldı. Ay. Yine mi ya? Isaac, are you there? Evet, biz buradayız. Ay, kel adam. Hay. Şimdi nereye gidiyoruz? Neden uzaklaşıyorsun lan? Ne yaptın? Nereye gidiyorum? Dur bakayım, seni bırakacağım kadın. Kadın oraya mı gidiyoruz? Gel bakayım. Bilmem ne Nidit varmış. Nerede bu Nidit? Buradaymış. Sen burada bekle kadın. Ben sana getireceğim. Ah ah ah, bir şey buldum. Bir şey buldum. Ah, canım çekti vallahi. <laughs> Secondary fire. Bu neymiş? Ha, korkuyorum. Eski silahımı geri aldım. Ah, sevdim. Değilmiş. Sabri, sana ihtiyacım var, gel buraya, ben korkuyorum.
Her zaman hizmetindeyim.
Bunu uzaktan söyleyebilirim. Evet. Ne o? Neredeyim? Oraya gideceğim. İnşallah yine canavar manavar çıkmaz. Işıklar falan var, iyi bu. İyi bir şey bu. Yine gitti. Allah belanı versin. Yine geldiler. Ay eyvah. İn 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 in. Allah ya. Yine mi siz ya? Bıktım sizden yemin ediyorum. Headshot vurursam ölecekler hemen.
Mermiyi ne ara buldun?
Ben bulurum. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ben bu konsepti bayağı sevdim abi.
Aman yarabbim, aman yarabbim, aman yarabbim, aman yarabbim, Arap yarabbim, aram yarabbim.
Arap yarabbim ne? Ne diyorsun?
Aram yarabbim, anam yarabbim.
Ha.
Hasbinallah. Her yerden geliyorlar.
Erkan çarpılacak.
yüz yirmi dört kişi geldiler ya. Sülalecek geldiler buraya. Geldiler ve oğlum tüm memleketi çağırmışlar bunlar lan. Mahalle kavgasına gidiyorlar.
Mikrofonu bana tutma.
<laughs> Anlamıyorum. Çok sıkıcı bir video olacak ama buna değer. Sıkıcı olmasına değer bence. Bence öyle. Bu silahın da şey yok ya. Mermisi yok galiba.
Ben bu konsepti sevdim. Bence kanalın adını Tıkınma Gaming yapmalıyız.
Tabii. Yok artık. Ya.
Yemek yerken video çekebiliriz. Güzel olur. Ne dersin?
Tabi tabi. Bugün birlikte yemek yiyoruz falan. Ya. Ben sevmiyorum bunu. Ya. Hiçbir şey göremiyorum ki. E şöyle güzel bir ışık olaydı.
Nerede o kadar teknoloji var? Bir ışık bile yapamamışlar yani. İnsan mum koyar yani.
Heh tamam.
Bunu bile düşünememişler. Nasıl gelecek?
Bir şey yapamadım ya. Kaç dakika olduğunu da göremiyoruz ki.
Sen benden bayağı ileride takip ediyorsun oyunu ya. Ne ara bölündün?
Kim? Bilmiyorum. Ya abi şurayı kapatabilir misin ya? Bir şey yapsa kapatsan şurayı.
İstersen senin için kendi vücudumu siper edebilirim ya.
Tam yap yap. Böyle yap. Yoksa böyle olmuyor. Tamam oldu galiba. Aynen. Çok güzel. Teşekkürler Safi. Evet.
Bu pozisyon hiç rahat değil.
Hadi hadi nereye gideceğim? Hemen gideyim de. Anam yarabbim. Burası kilitli ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan lan. Gel lan gel. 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 Aman yarabbim. Aman. Yine öldüm. Şuraya biraz gidebilsen.
Peki. Şu an iyi mi?
Aynen iyi.
İyi ki facecam yapmamışız.
Abi. Olmuyor böyle. Hadi git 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 git. Hadi bakalım. Hadi bakalım kolay gelsin. Çünkü biz akıllıyız. Hadi gel bakalım. Şuraya, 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 şuraya. Hadi geri, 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 geri. Ay, kapıyı kapatmayı unuttum. Allah belanızı versin. Allah! Üstüme düştüler hayvanlar.
Kapıyı kapatmayı unuttum derken gerçek hayatta da unutmuşsun. Dur ben kapatıp geleyim.
Neden, neden yani? Oha ya, oha ya, oha! Yeter lan artık. Ben Berkant olarak bunu yapacağım. İnanıyorum buna. Evet. Olabilir. Yapabilirim bunu. Evet, harika bir pozisyon, pozisyondayım. Hadi bakalım. Ya mouse daha hızlı etkilemiyor ki. Özürlü. İnşallah gelmezler de. Gelmediler mi? Salaklar. Aman geldiler.
Önce farklı olur mu? üç. Ama sizi eve atarım, görürsünüz ha. Zaten kadın mı canavar? Dişi canavar. Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor ya, olmuyor. Ben bu oyunu sevmiyorum ya, sevmiyorum ya. Atmayın like ya, atma. Ya. Ya.
sekiz yaşındaki çocuğa benziyorsun vallahi. Berkay senden daha olgun bence.
Belki böyle oyunlar mı oynuyor Allah aşkına? Ya üf, yine mi ya? Hay, hareket ettim sadece ya.
Bu arada ben şu arka tarafımı indirebilir miyim artık? Kalkan işinden pek hoşlanmadım da.
Ya
Bence bir perde alsan daha isabetli olabilirdi.
ver zaten ama türlü var. Öf ama ya. Şu yeni silah kullanacağım. Ama olmuyor, bunda silah mermisi yok. Ha var artık. Artık yok ama. Abi neden olmuyor burada?
Var ama mermisi yok.
Boşu boşuna mermisini kullandım ya. Al şunu. Artık var mı? Hala yok. Acaba şu mu? Aa, bu bir şey aslında bir şey yarabilir.
Adamlar çöp kutusuna nükleer atık koyuyor galiba.
Yani şöyle bir şey yapayım mı? Aa, her şeyi alabiliyorum.
Artık ne yapıyorlarsa.
Tabii sen de beni korkutma lütfen. Hah şöyle.
Ondan bahsetmiyorum lan. Sen konuyu neden başka yana çekiyorsun?
Şu sence şu nükleer şeylere, nükleer şeylere bir şey yarayabilir mi sence?
Zannetmiyorum.
Bence bir şey için koymalı, koyma, koymuş olabilirler bunlar. Yani boş boşuna koymuş olamazlar.
Sen boşu boşuna koyarsın yani belki. Koymak söz konusu. Her şey olabilir.
Hadi kapat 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 kapat. Bir gel lan bu.
Ana para verdi.
Ya aslında şu silah kullanabilirsem çok güzel olacak.
Yok ki ya.
Acı son.
Ben geri gidiyorum. Olmuyor böyle. Ben istemiyorum böyle bir şey. Ben böyle bir hayat beklemiyordum. Ben ne güzel evimde oturuyordum. Keşke bu videoyu çekmeseydim. Ama olmuyor işte. Bir geri gidelim. Bir kaydetme yeri bulalım Sabri. Ve videoyu bitirelim. Sence öyle yapalım mı?
Yani
Yapacak bir şey yok çünkü. Çünkü her şey böyle. Olmuyor böyle. Kaydetme yeri, kaydetme yeri, kaydetme yeri. Ee, yanlış yere gireceğim şimdi.
resmen beni ayak işlerine kullandım bu videoda.
Neden?
Çırak Sabri'ye döndüm.
Çırak Sabri.
Ne güzeldir akması terinin damla damla, ne güzeldir tartması.
Evet. Çırak Sabo. Çıraklıkta kalitenin neredeyse.
Evet, hadi bir tane kaydetme yeri bulacağım en fazla. Evet. Store buradaydı. Ben buradan geldim. Buradan çıktım. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, zaten kaydettiğimizi hatırlıyorum. Ee, genel öylesinden bugünlük bu kadar. Sabri ne diyorsun?
Ee, ben video hakkında fazla yorum yapamayacağım. Videonun büyük bir kısmını izleyemedim. Ama umarım güzel bir video olmuştur. Ee, memnuniyetiniz dileğiyle. Benden de bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Her gün bir iki bir ile iki abone gelmeye başladı. Bu bizim için çok çok değerli ve çok önemli bir şey. otuz dört like gelmesi şaka maka çok güzel bir şey bence. Ee, yani
Umarım devamı gelir demek istiyor kısaca.
kanal yükselişe geçtiğini düşünüyorum. Umarım en kısa zamanda yüz abone gelirsek daha başka planlarımız var değil mi Sabri?
Evet. Bir de şu bir buçuk ayı iyi bir şekilde atlatabilirsek o da iyi olur. Ee, sizin gibi değerli aboneleri kaybetmek istemiyoruz. Bir buçuk ay sonra gerçekten bambaşka, bambaşka bir kanala dönüşeceğiz.
Zaten şu anda iyi olduğunu düşünüyoruz da bir de PlayStation iki, PlayStation dört almayı düşünüyoruz. Ee, daha fazla uzatmayalım. Herkese iyi günler.